Her kaybettiğimiz canda biraz daha eksildik. Onların boşluğunu dolduran maneviyatlarıyla ayakta kaldık. Bugünlere onlarla beraber yükseldik. Mücadelelerinden güç alarak yükselen ve ayakta kalan bir milletiz. Şehitlerin anısının yaşatıldığı, unutulmadığı bugünlerde Şehit Pilot Binbaşı Fehmi Ercan'ı saygıyla anıyoruz.
Bu kadar yürekten çağırma beni, Bir gece ansızın gelebilir. Bu kadar yürekten çağırma beni, Bir gece ansızın gelebilirim. Beni bekliyorsan uyumamışsın.
1935 Balıkesir doğumlu olan Ercan, Diyarbakır'da 8. Anajet Üst Komutanlığı'nda 181. Filo Komutanıydı. İlkokulu Demirci'de, Ortaokulu Gönen'de ve liseyi Balıkesir'de bitirdi. Daha sonra 1 Kasım 1957 tarihinde Hava Harp Okulu'na girdi. 30 Ağustos 1959 tarihinde Asteğmen rütbesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katıldı. 21 Şubat 1962 tarihinde uçuş eğitimini tamamladıktan sonra muhtelif hava birlik komutanlıklarında pilot olarak görev yaptı. 28 Şubat 1960 tarihinde Teğmen, 30 Ağustos 1962 tarihinde Üsteğmen, 30 Ağustos 1967 tarihinde Yüzbaşı ve 30 Ağustos 1972 tarihinde de Binbaşı rütbesine yükseldi. Binbaşı Fehmi Ercan, 8 Ağustos 1973 tarihinde İzmir 2. Anajet Eğitimi Üst Komutanlığı emrine atandı. 1971'de de bir yıl Kıbrıs Türk Alayı'nda görev yaptı. Kıbrıs Harekatı nedeniyle 6. Kolordu Komutanlığı nezdinde ileri hava kontrolörü görevi yaparken harekatın ilk günü roket saldırısı sonrası 39 yaşında şehit oldu. Mezarı Girne'deki şehitlikte bulunuyor. Fehmi Ercan'ın adı Kuzey Kıbrıs'ın havaalanının adı olan Ercan ile yaşıyor. Şehit hava pilot binbaşı Fehmi Ercan'ın kızı o gün yaşananları şöyle anlatıyor. Babamı kaybettiğimde 9 yaşında bile değildim. Ama onu Kıbrıs Barış Harekatı için uğurlayışımızı, karartma gecelerini bütün netliğiyle hatırlıyorum. Bir gün arkadaşlarımla yolda yürürken birisinin babası ölmüş dediler. Ben kendimden emin, benim babam ölmez dedim. Havacı ya babam, uçmuyordu bu kez. Çıkartma gemileriyle uçaklarımızı hedef göstermek üzere özel bir görevle gitmişti. Çocuk aklımla pilotlar karada ölemez diye düşünmüştüm. Oysa evimizin önündeki kalabalık, resmi araç zinciri ve ambulans tam aksini söylüyordu. Siz hiç babanızın ölümüne yol açan havan topunun delik deşik ettiği duvarlara, tavana bakıp ne olduğunu, nasıl olduğunu anlamaya çalıştınız mı? Akşam mesaiden dönen babalara bakıp görmediği babasını çağıran bir şehit çocuğuna ölümü anlattınız mı? Babanızın ölüm yıl dönümlerinde adına açılan havaalanında ağabeyiniz ve annenizle dimdik gözyaşlarınızı içine akıtarak törenlere katıldınız mı? Gösteremediğiniz yasınızın ağırlığını bir ömür boyu taşıdınız mı? Bütün bu yaşanmışlığı anlamlandırmaya çalışırken babamın harekattan 3 yıl önce 1971'de Lefkoşa'da Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı'nda Karacı Subay kimliğiyle görev yaptığı dönemden kalan şiirsel bir konuşması bizlere hep rehberlik etti. Babamızın Kıbrıs davasına olan koşulsuz inancı ve adanmışlığı eşsizdi. Şöyle seslenmişti Kıbrıs'ta o zaman yüzbaşı rütbesinde olan Ercan. Ben Mehmet, bak işte ben geldim. Ağrı'dan, Bolkar'dan kopup geldim.
Gözlerimde Marmara'nın maviliği, saçlarımda Erciyes'ten esen rüzgar. İçimde yılların hasreti var. Bitsin artık bu bekleyiş. Dinsin artık bu yakarış. Bu çile seni görmeye geldim. Uğrunda ölmeye geldim. Konuşmasına bugün de Kıbrıs'ta düğümlenmiş kaderimiz. Kıbrıs'tan vazgeçemeyiz. Vazgeçmeyeceğiz. Kıbrıs'ta aramızda aşılmaz bağlar vardır. Her şeyden önce bizde, Kıbrıslı Türk'te Türk olmanın gururu vardır. En önemlisi Türk ulusunda insanca yaşamanın tutkusu vardır diyerek devam etmişti. Biz gerektiğinde ölmesini de biliriz. Ölüm düğün, bayram, bir türkü söylenir ardımızdan, bir destan dediğinde ise bildiğimizi dillendirmişti. Sonu şiirdir konuşmasının. Onlar bağ bozumuna gider gibi ellerinde sıcaklığı karılarının, dudaklarında vatan türküleri ve dağınık saçlarında rüzgar. Çekip gittiler katar katar. Ceplerinden çıkardıkları resimlere bakıp bakıp da kanlı saçlar arasından dediler. Neylersin karıcığım, ölüm de varmış kaderde. Pençe pençe kanları yerde, kardeş kardeş uyudular. Onlar dağınık saçlarında rüzgar, çekip gittiler katar katar. Size hiç babanız daha küçücük bir çocukken ne için ve nasıl öleceğini söyledi mi? Mavi göklerin kahraman kartalları ölmez. Ahirete irtihal etmiş bütün şehitlerimizi sevgi, saygı ve rahmet ile anıyoruz.